Evet, kışlıklarımız T S sekiz yüz altmış neredeyse bir yıldır burada tozlu bir şekilde duruyor. Artık T S sekiz yüz altmışları değiştirme vakti geldi. Bugün de temizlik var. Bunları buradan çıkartalım. Videonun başından göreceğiniz üzere yenilerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, herkese selamlar. Individual'larımızı getirdik. Şimdi temizlik vakti. Fatih abiden rica etmiştim. Her şey hazır neredeyse. Hadi başlayalım. Önce kurşunları çıkaracağız.
Heart of gold. Always got my heart of gold. I feel the magic when we touch. Yeah, still get that first time feeling rush. She's laid back and casual. A real homebody is wonderful. Yeah. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold.
Evet arkadaşlar, Leon'u G yirmilerin jantına attık. Bunu atmamızın sebebi de bunun kontileri kışlıklara geçirelim. Bunun kışlıkları da Erkan abi de. Yani hem bizim lastiğimizi kışlıklara geçirmiş olacağız, hem de bunu kışlıklara geçirmiş olacağız. Aradan bir taşla iki kuş vurmayı planlıyoruz. Evet, herkese selamlar. Görmüş olduğunuz üzere Continental'deyiz. Hatta hemen dönelim. Siz ara videoları izleyeceksiniz ama şimdi bir taşla iki kuş vuracağız. Bizim bir B M W'nin jant lastikleri burada. Bunları T S sekiz yüz altmıştan sekiz S'e geçireceğiz yenisine. Bunları da söküp kışlıkları buradaydı. Bunun da sekiz yüz yetmiş kışlığı buradaydı arkadaşlar. Kabaca bir taşla iki kuş vurmayı planlıyoruz. Ben size anlata anlata devam edeceğim. Çünkü esas olay burada. Bunluk bir şeyimiz yok. Bu araya kaynadı. Bunun da zaten yazdıkları da <laughs> Continental. Benim yazdıklarım da Sport Contact yedi. Bu Premium Contact altı. Biraz eskidi artık. Bunu da yenileriz. Ama bir yaz daha çıkartır diye düşünüyorum. Bunun yazdıkları sekiz yüz yetmiş. Bunu da sekiz yüz altmış S'ten sekiz S'e geçireceğiz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere sekiz yüz altmış S'imiz vardı. sekiz yüz altmış S'ten sekiz S'lere bir geçişimiz olacak. Uniroyal diye bir marka var arkadaşlar. Bu da Continental'in yan markası. Yani bence çok dandik Çin malı ya da böyle yerli bir şey alacağınıza ucuz bir şey arıyorsanız da Uniroyal alabilirsiniz. Benim tavsiyem öyle olacaktır. Bizimkiler değişiyor şimdi.
Şu ikisinin desen farkını da gösterelim. Bir desenlerine bakabilir miyiz? Evet, bu Continental sekiz S yeni çıkan, bu da T S sekiz yüz altmış S. Bunun kar ve kış puanları neredeyse çok benzer ikisinin ama bunda kuru ve ıslah inanılmaz geliştirmişler gözüküyor. Tabi lastik çok yeni olduğu için ayrıntılı bir testi yok ama sürekli karda kışta kullanmadığımız için kuruda ve ıslakta ve yol sesini de azaltmışlar gözüküyor. Bakalım, çok iyi gözüküyor. Kullandıkça da yazacağım sizlere. Şuradan size göstereyim. Snow Performance, yani kış kar performansını neredeyse aynı yapmışlar. Rolling Resistance, yani lastiğin ağırlığı, ne kadar yakıt tüketip tüketmeyeceğini buradan kabaca hesaplayabilirsiniz. Yuvarlanma direnci diyebiliriz. Yuvarlanma direnci de aynı, ömrü de aynı. Fakat ıslak yol tutuş, yol sesi, kuru yol tutuş ve özellikle frenlemede baya baya iyi gözüküyor. Bu direkt sekiz S ile bizim şu an üstündeki sekiz yüz altmış S'ler arasındaki olan bir test farkı olduğu için yani iki geçtiğimiz lastiğin nelerinin iyi olduğunu görüyoruz. Islak yol tutuşumuz, yol sesimiz, kuru yol tutuşumuz ve özellikle frenlememizin baya baya iyi olmasını bekliyoruz. Neredeyse yarı yarıya koymuş olarak gözüküyor. Bakalım duruma göre kullandıkça sizlere haberdar edeceğim. Tabii ki lastikler kirli olacak ama jantlarla ilgili bir aksiyonumuz daha olacak eğer başarabilirsek. Kışlık setimizi tamamen kışa hazırlayacağız. Montaja devam ediyoruz. Bilmeyenler için şunu da belirteyim sizlere arkadaşlar. İki tane balans makinesi var. Aslında Hunter dediğimiz cihazın markası. Hunter'ın dokuz bin yedi yüz cihazı ise yol direnci de ekliyor. Şimdi gidip de makinenin yanında gösteririm size ama şunu rica ediyorum. Bakın burada Erkan Jant Lastik'teyiz. Şu an sezon değil. Ekim'in sonundayız. Kasım bile değil. Hunter dokuz bin yedi yüzde balans yaptırmak istiyorsanız sezonda maalesef herkes bir curcunada olduğu için yapamayabiliyorlar. O yüzden eğer bu lastikleri, jantları Hunter dokuz bin yedi yüzde yapmak istiyorsanız bence erken gelin. En azından havalar soğuyana kadar lastiği hor kullanmayın. Koruyun. F birde nasıl adam lastik koruyor, arkadaki süreyi açmıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Diğer türlü normal balans her türlü yapacaklardır. Ben gidip balans makinesinin yanına anlatayım size biraz. Arkadaşlar şimdi bakın bu normal. Tabii ki Hunter en iyisi. Bu dokuz bin iki yüz. Şimdi jantı siz buraya taktığınızda bu döndüğü zaman buradaki balansını, yani sağ ve solluk balansını kontrol ediyor. Ama şimdi şu dokuz bin yedi yüze geçtiğimizde ise road force, yani yol kuvveti uyguluyor. Bu normal balans gibi yine yuvarlak çevirecek. Yani bu sağ sol balansını yapacak. Sağ sol balansını bitirdikten sonra ise bu üstüne yük uygulayıp bu sefer yukarı aşağı, yani yol yükündeki balansı yapacak. Yani sağ sol yukarı aşağı. Bu yukarı aşağıda niçin bizler için önemli? Şimdi şöyle göstereyim. Şu an normal balansını yaptı diğer makine gibi. Şimdi buraya bir de tambur indirdi. Buraya kuvvet uyguluyor bu taraftan. Lastiğin dikey olan balansını da ölçüyor. Bunu ölçtükten sonra sana diyor ki lastiği zaten çok iyi bir balans yapmış oluyor. Eğer düzeltemezse şurada yeri var. Bakın sol alt.
Diyor ki dokuz buçuk çıktı diyor üst yüzey yeri.
Yüzeyinde atlama olduğunu tespit ediyor. Bunu jantın ekseninde çevirip kilogramaj değerini en minimum altı buçuk kilo düşürmen lazım diyor.
Ya lastiğin de yerini bulup diyecek ki şimdi bize lastiğin yönünü çevir. Ben altı buçuk kiloya düşüreceğim. Yüksek hızlarda ya da normal hızlarda çok daha rahat gideceksin diyor. İşaretliyorsun. Yani lastiğin burasıyla jantın orasını öpüştürecekler. İki iş oluyor. O yüzden size diyorum ki sezon zamanı bunu yapamıyorlar. Çünkü o lastik tekrardan ayrılıp lastiğin havasını çıkartıp lastiği çevirecekler. Çünkü şurada görmüş olduğunuz tamam dokuz yine ideal. dokuz buçuk dokuz birin üstüne kadar kabul edilebiliyor. Çevirdikten sonra altı buçuğa indirecek ki yol yükünde de balansı tamamen sıfırlanmış olacak. Şimdi B M W'nin lastikler takıldı janta. Normal balansımızı yaptı. Şimdi Road Force gelecek. Road Force'umuz indi. Evet arkadaşlar, sağ olsunlar ricam üzerine böyle bir balansımız var. Bu balans fabrikasyon O M ekipmanla gelen balanslardan. Tabii ki normal balanslara göre çok pahalı ama rica ettim. Bunu takıyorlar. Yani fabrikasyon alıyorsanız arabanızı bu Hofmann'larla birlikte geliyor. Bize de böyle Hofmann'ımızı vereyim. Bu son jantımız mı?
Aynen.
Evet.
Son jant.
Evet bak mesela son jant da arkadaşlar okey okey verdik. Zaten balans çok az koyduk herhalde. Şurada bir otuz mu görüyorum? Yok, on beş.
on beş, on beş on.
on beşe on koyduk. Şurada Road Force'unu da göstereyim sizlere. Bu da altı çıktı zaten, gayet normal bir değer. dokuz birin üstüne değiştir diyor. Son jantımız da artık tamamlandı. Bunları gideceğiz şimdi tekrar yıkayacağız. Şimdi bu balansları da göstereyim size arkadaşlar. Bu balanslar, şöyle tutayım. Aracınızı orijinal aldığınızda fabrikadan çıkan balanslar. E tabii ki maliyeti daha yüksek. E belirtirseniz bir şekilde yardımcı olurlar. Ama çok daha güzel oldu bence. Şimdi videoyu burada kapatalım. Daha kış gelmedi. Hemen takmayacağız. Leon'u taktık ama buradaki esas amacımız ne olacak? Şimdi gidip jantlarımızı yıkayacağız. Benim gözümden kaçırdığım yapışkanlar varmış. Onları sökeceğiz. Ama kışlık alacaksanız sekiz yüz altmış S iyiydi. sekiz S de bunun üstüne kesinlikle koymuştur ve şu an en lastikte teknoloji ilerledikçe en güncel lastik her zaman daha iyi oluyor. Bu da şu anda en güncel lastik olduğu için sekiz S on dokuz inçten başlıyor. Eğer on dokuz inç ve üzeri kullanıyorsanız kesinlikle sekiz S'i alın. Evet arkadaşlar, Leon'a bindik. İşimiz tamam. Şimdi benim de işlerim var. Gitmem gerekiyor dükkana. Lastiklerimiz burada. Erkan Jant Lastik'le görüşebilirsiniz. Bu öyle liste fiyatı üstünden şişik fiyatlardan düşük fiyat söylemek değil. Beni söyleyin. Çok da pazarlığın cılkını çıkarmayın. Pazarlık yapıp beni söylediğinizde olmuyor. Önce beni söyleyip yaparsanız daha iyi olur. yüzde beş indirim girdi bize. Şu an Ekim ayındayız. Kasım'ın başına kadar dedi de Kasım'ın sonuna kadar uzatmaya çalışırım. Ama siz şu an en azından videoyu Kasım sonrasında Aralık'ta izliyorsanız bile bir fiyat alın. Bence elinden geleni sizlere yapar.